Selamünaleyküm arkadaşlar. Halil Badır YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Tuzgölü'ndeyiz. Tuzgölü çiftliğindeyiz. Ramon'un çiftliği. Bizim çiftliğimiz, Ramon'un çiftliği. Öyle diyelim. Zaten sayfamızın adı da Tuzgölü Çiftliği Halil Badır diye. O burası işte. Bugün burada bazı çalışmalar yapılacak. Bildiğiniz gibi bizim buranın elektrik sistemi güneş panelleri ve aküler. Akülerimiz de 3-4 yıllık olduğu için aküler şimdi hepsi ölmüş. Güneş varsa elektrik var, yoksa elektrik yok. Arkadaşı çağırdık, Konya'dan geldi. 8 tane sıfır akü getirdi. Eski aküleri de götürecek. Şimdi onların kurulumuna başladı. Önce çoban evinin elektriğini değiştiriyoruz, akülerini. Daha sonra burayı değiştireceğiz. Ondan sonra işte yemekler falan yapacağız vesaire vesaire. Tabii en önemlisi de Huso'nun muhabbetini dinleyeceğiz biraz. Kameramızı Huso'ya bir çevirelim. Huso'nun performansını, Huso'nun durumuna bir bakalım. Selam aleyküm.
Merhaba Halil abi, nasılsın, iyi misin?
Kaki şöyle, sağ ol.
Çoktandır görmüyoruz seni.
Eyvallah, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Ne var ne yok?
Allah'a şükür. Vallahi uğraşıyoruz Halil abi.
Geçen gün sen bir tatil de yaptın.
Evet.
İnsanlar soruyorlar, senin tanıdıkların soruyor.
Vallahi şöyle kafamı bir dağıttım, şöyle sahile çıktım.
<laughs>
Mersin'e doğru bir uzandım.
Evet.
Oralarda dolaştık, stres attık, geldik.
Ömer Keskin diyor, Pısmamma söyle diyor, o oralara niye gitti diyor.
Sadece deniz seyretmeye gittik.
Öyle mi? Şahin'le gittiniz.
Evet.
Biraz kafa dağıttınız.
Kafa dağıttık.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Değil mi? Ama ben orada çok seni mutlu görmedim. Ya sürekli ellerin arkaya bağlı sağa sola bakıyordun.
Abi sıcaktı ya.
Öyle mi?
Ya vallahi.
Suya falan girmediniz.
Bir de yol yorgunluğu vardı bizde. Ondan sonra hava serinledikten sonra tabii açıldık.
Öyle mi? Oraları kameraya çekmediniz.
Yok.
<laughs> Oralar sizde kalsın. Tamam.
Yani.
İyi, güzel. Peki şimdi durumlar nedir? Koyuna gidiyorsun.
Koyuna gidiyoruz şükür. İyi.
Havalar hem sıcak hem serin.
Evet, evet. Havalar serinliğe doğru gidiyor. Daha iyi oluyoruz.
Vallahi
Ya bizim burada koyun gitmek sıkıntı değil. Ot var.
Evet.
Bir de tam merkezdeyiz.
Evet.
Yani rahat.
Merkeze, tam olarak merkez.
Bir de şu var Huso, geçen seneden beri burada koyun da çok satıldı.
Kalmadı ki zaten, sürü yok ya. Biz yabana çıkıyoruz.
Mesela burada bir sürü ağır vardı, hepsi boşaldı gittiler.
Ya biz yabana çıkıyoruz.
Kimse kalmadı.
Çoban elektriği yok.
Ne?
Eskiden çobanların elindeki fener ışığı yok buralarda. Kalmamış.
Evet evet, eskiden.
Sadece burada bir bizim sürü var ya. Başka sürü yok.
Ya.
Ya bizim buradaki sistem hiç kimsede olmadığı için millet burada kalmıyor.
Yok yok, zaten artık kalmadı.
Bizim burada su var, elektrik var.
Ya sana bir şey eskiden
Bunu herkes de olmuyor. Herkes
Fethi sen de şöyle yanaş.
10 sürü çıkıyor Şükür Yayla'da. Şu an
Biraz daha gel.
biraz da oldu mu?
toplasan toplam bir sürü çıkmaz.
Husu aslında şimdi bir bakıma biz diyoruz ki biz burada yalnızız, rahatız, kimse yok, koyunumuz yalnız başına, bura hep bizim arazimiz oldu falan. Aslında o da acı bir şey.
O da acı bir şey. Çünkü yani eskiden sen muhabbet vardı, bir arkadaşla bir yerde oturup çay kahve içiyordun.
Muhabbet vardı, sohbet vardı.
Ya üretim vardı.
Ama şimdi hiçbir şey eskisi gibi değil.
Vakit geçiyordu.
Şimdi bizim çöl bize artık yabancı. Çünkü bütün çobanlar yabancı. Hepsi Afgan. Birbirimizden hiçbir şey anlamıyoruz.
Olsun Afgan olsun, biz artık ona da razıyız.
Ya bunlar bizim yanımıza gelmiyorlar artık.
Koyun yok, koyun.
Yani bizden bir şey anlamıyorlar.
Koyun yok.
Ya onu ondan ziyade koyun kalmamış.
Şeylerimiz
Koyun.
Koyun yok, koyun.
Farz et, farz et yani şimdi eskiden 10 sürü çıkarken Şükür Yaylası'nda şimdi 3 sürü çıkıyor, toplasan 1000 koyun çıkmaz.
millet artık hepsi kendi evlerine bakıyorlar. Gelmiyorlar yabana.
Ama bu son kuşak ha.
Tabii tabii ya, onlar da sattım, artık koyunculuk ölür.
Aynen öyle. Kime sorduysam diyor ben kaldım.
Son kuşak tabii.
Benden sonra buraya devam edecek kimse yok.
Şimdi bugün Şahin Borcu koyunu sattı dost.
Onlar yapıyor. Onlardan sonralar yapsalardı yaparlardı.
Şimdi Şahin Borcu satsa Şahin'den sonra kim yapacak?
Şahin Burcu kim?
Söylemez.
Şahin Hasan Halit.
Ha, Demirtaş.
Peki Halit şimdi satsa, şimdi yani bıraksa Şahin'den sonra, Halit'ten sonra yapacak kimse var mı?
Evet.
Yok.
Kimse yok. Mehmet Kılıç.
Peki Mehmet'i Kulu bıraksa kimse var mı?
Mehmet
Yok.
Evet, evet, evet.
Mr. Aski bıraksa var mı? Yok kimse.
Evet. İşte işin zor tarafı o.
Yani
Yani acaba o günleri Allah bize gösterecek mi?
yakında.
Göstermese bence daha iyi.
Yakında ya.
Çok acı bir şey ya.
Yakında yakın. 3-4 yıl.
Ah vah vah vah.
3-4 yıl sonra tamam. Burada sürü görmeyeceksiniz.
Bak uzun koyu, Bak uzun koyuda o aşağı mahalle dersin.
Biz niye böyle olduk ya?
Hepiniz orada koyun gittin.
Evet.
Sadece bir sürü kalmış. Orada 300-400 koyun. Kimin biliyorsun? Hacı Ömer Besen'in koyunu. Bak.
Allah Allah. Ya orada kimlerin koyunları vardı?
Ben sana anlatayım mı?
Mali bulduk
Onların 3-4 sürüsü vardı.
Mali bulduk. Dün oradan geçtik ya Fethi, dedim bir gün gelip buraların videolarını çekelim diye.
Alo, onların bak, onların 3-4 sürüsü var.
Hepsi arabaya binmiş, terk edilmiş.
Onlar sadece onlar başına 3-4 sürüsü var. Bak, Mami Cemil'in koyunu vardı. Halil Zaki vardı orada. Hasim Miço vardı.
Evet.
Ömer Hali Melik vardı. Ondan sonra Hali Bego vardı koyunu.
Devrişkilerin var.
Devriş Yatan'ın vardı. Hasi Ali'nin vardı. Mali Halil Toze o yukarı var ya. 3-4 sürüsü vardı.
Evet.
Ondan sonra bir tarafa gel, Mami Ali Biş vardı.
Cengiz
Orada Eşnu vardı.
Mami Cemil Ana vardı.
Mami Cemil on Mugut'un. Ondan sonra var Hacı Cane vardı, Bekuy Cane vardı, Beli Cane vardı.
Herkesin kapının önünde koyun vardı.
Tarabim Uski Kaso vardı. Bak, daha unuttuklarımız var ha.
Evet, evet.
Şimdi bir 300 koyun kalmış orada.
Xêr ji mahalle jora.
Mahalle jora, xêr mahalle jora. Varsa biraz koyun o yukarı mahallede var.
Cengiz
O iki üç ufak, o birleştirmiş iki sürü var orada.
Bak.
Hepsi azaldı.
Kalmamış. Şükür bazal ya. Bak, <coughs> son gördüğümüz, bildiğimiz mali melki olgunca tek hatta mali kuteki karım.
Arelo.
No, çor belli dedi onu. Her iki düstmünde ses bazı.
So, 83'te, 83'te, 84'te burada Şükür Yaylası'nda 10-15 tane sürü vardı.
Vardı.
15 sürüden hariç kaç tane yoz vardı?
Erkek yoz burada.
He. Bizim bura doluydu ya.
Berem Aşkiri van, Silke Millay rahmetli van.
Evet. O bir Muhammed
Yani onlar hep erkek toklu getirmiş, burada yayılıyor, yayılır.
Evet, evet.
Bunu kesime götürüyorlar.
Ya.
Onlar kalmamış.
Ya dana 15, 17 bil dana burada vardı.
Burada vardı. Ya Şükür Yayla'da, o küçük Şükür Yayla'da sadece 100 ineğe yakın inek var.
Evet, 100 ineğe yakın inek var, evet.
Zincirli kuyu toplasan 5-10 inek çıkmaz.
Altı tane var bizim evin orada.
Yani.
Altı tane gelip yayılıp gidiyor.
Bak, o zincirli kuyu biliyorsunuz. Her mahallede iki çoban inek giderdi.
150 inek var.
Ben gittim o zaman. Benim zamanımda 400 inek vardı.
Mahallede beş inek
Dört inek. Şimdi kaç inek var?
Altı inek var.
Tamam işte, kalmamış.
İşler acısı.
Yeni yaylada bir sürü sürüler vardı.
Orta yayla, yeni yayla.
Ya orta yaylanın yüz özelliği var. Şimdi 3-4 tane ya var ya yok.
Ya bizim köyün ne kadar koyunu vardı.
Yonak yaylasının vardı.
Köyde sadece
Bölükçüler, bölükçüler. Baba her kapıda koyun.
bak bak sadece köyde bu zamanlar anlatıyorlardı. Yani son zamanlar anlatıyordu. Koyun çoktu ama daha önce daha çok 50-55 bin koyun var sadece köyde.
Ya.
Bu orta yayla, Şükür yayla dahil değil. Ya. Her evin önünde 50-60 koyun var.
Diyor ki bir de bir de diyor kimin diyor 100 koyunu 150 koyunu varsa o köyün en zengin.
Halil sen bilmiyor musun? Mali Hacı koyuna bakıyor. Kaç koyunu var?
60.
60 koyunu bir sürü o zaman ablalarımız vardı.
Evet.
Bir sürü ailenin geçimini yaz kış çoban parası veriyorlar.
Aynen aynen. Şimdiki masraf gibi işte.
Ha yani yazın sürüye kaçıyorlar. Kışın seni kaç kış sen tuttular.
Evet.
Kaç 50-60 koyun bununla bey gibi yaşıyor. Bey gibi geçimlerini yapıyor.
60 koyunu varsa tamam senin lafın geçer.
Ama şimdi
Köyde Kadir Mehmet'in 60-70 koyunu vardı. Orada bölükçüler mesela bir mahallenin işte birinin 15 koyunu var katık için. Birinin 20 koyunu var, birinin 30 koyunu var.
ya
Orada Kadir Mehmet o sürünün patronu. Laf onda biter.
ya şimdi
Ha, niye? 60 koyunu var.
zincirli koyunun her gölgesinde koyun yatıyor. Ben biliyorum, siz de bilirsiniz.
Evet.
Sen benden büyüksün.
Evet. Evet.
Hangi evin yanına gitsen 50-60-40 koyun yatıyor. Ne?
Evet.
İşte yağını, peynirini. Yani geçimini sağlıyor o koyunla. Bey gibi, kral gibi yaşıyor.
Koyunlar evin gölgesinde
Yani üretici üretici
Şimdi var ya şimdi 500 koyunla bir evin geçimi şey olmuyor ha.
yatmışlar.
Zorlanıyor.
Bu havlular da işi biraz zorlaştırdı Hasan. Milletin bu çevirdiği havlular var ya.
Yok yok iş o zorlaştırmadı.
Havlunun içine,
Zaten gittikçe bitecek.
havluların içine bir koyun koymak istemiyorlar. Bir inek koymak istemiyor. Bahçe yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Ayrı bir arsa alıp ayrı bir yerde de malcılık mı yapacak?
Son koyun inekten bahsettiği zaman adamlar kapının önünde artık tavuk bile yok.
Ya işte o normalde
Biz öyle diyoruz da tavuk hindi hiçbir şey yok.
Bitecek, bitecek.
Her şey bitmiş gitmiş zaten bir şey kalmadı.
erkekler bu işi yapmak istiyor da kadınlar yanaşmıyor. Yani problem kadınlardan çıkıyor.
Rahata alışmışlar yapmıyor.
Evet.
İş bitmiş.
Büyük problem orada.
Ya bu işe ailece,
Onlar da haklı. Diyor Avrupa'ya giderim bilmem ne yapar.
şimdi bu işe ailece sarılmadın mı olmaz.
İmkanı yok.
İmkanı yok.
Biz onu öğrendik.
Çünkü biz gelirken, biz küçükken annem, ben, Hatice ablam hep biz koyunla uğraşırdık.
Şimdi hepsi bir görev var.
İşte şimdi sadece erkeklere bırakmışlar.
Şimdi sadece bir kişi.
Bir kişi çoban tutuyor.
O da nereye kadar? Zamanı geldi mi?
Vallahi Hasan Şükür Yaylası'nda koyun sağarken o ablalar, teyzeler Yemin billah olsun kendi gözlerim gördüm.
Yani.
İsim vermek istemiyorum. Koyun sağarken kadının böyle uyukladığını biliyorum ya.
Bak.
Koyunu hem sağıyor hem uyuyor.
Hello.
Kafasını dayamış koyunun kuyruğuna.
Hello. Bizim koyun.
Hepsi eli öpülecek kadınlarmış.
Hello.
Tabii ya. Ne diyorsun ya?
Hello bak inan ki biz ufağız. Bizim burada halimiz vardı. Biz gelip burada koyun sağardık. At arabasıyla. Annem sabah gelip de beraber burada koyun sağdık. O zaman Hacı Amgöre süt topluyordu.
Evet.
Sütçüye sütü verdik. Annem gitti hamuru yapmış. Gitti ekmeğin önüne oturdu. Sabah ekmeği bitirdi, koyun sağmaya geldi.
La.
Hani orada şimdiki bayanlar? Yani hiç kimse üzülmesin. Yani o günkü bayanlar şimdiki
Ya şimdi iki üç çocuk büyüyor, hep sana onu diyor. Ben sana çocuk büyütüyorum diyor.
sanki babasının evinden getirmiş.
O zamanki 7-8 çocuk büyütüyordu. Artı bu bütün işleri onlara yapıyordu. Yani koyun işlerini sağmaymış, ekmekmiş.
Yok yok ya şimdi o
Neler neler.
Hele hele damızlık koyunu kışın.
na şimdi benim dediğim başka bir şey. Şimdiki kadınlar koyunu olsa da elini bir şey sürdürmedikleri halde sürüsü olan aileye kız vermiyorlar. Halbuki kız elini hiçbir şey sürmüyor.
La la.
Neymiş?
Aslında eskiden de çobanlara kız veriyorlardı.
Abi
Tabii.
Ya
eskiden öyleydi yani.
kız annesi ne diyor? Ya Haso'ya kız verilir. Albası bari bir koyun bir yerde çalar getir kızımı doyurur.
Evet.
<laughs> Öyleydi öyle.
Yani öyleydi. <laughs> Şimdi sıradan herkese kız veriyorlar. <laughs>
Yani sen orada bir mektup gönderdin.
Şimdi mağdur olan da biziz.
<laughs> Sen yani bir mektup gönderdin.
<laughs> Yani.
Evet arkadaşlar, Hüsnü'nün mektubu inşallah ulaşmıştır. Hüsnü'ye talip olan varsa yazsın bana.
<laughs> Bakalım.
Ya belki Hüsnü 150 kişi şimdiye kadar bana diyor ya sen diyor gidiyorsun köyleri geziyorsun. <laughs> Sen video çekiyorsun. Belki münasip biri denk gelirse ben evlenmek istiyorum. Erkek söylüyor bunu. Bir gün bir kadın veya bir aile demedi bizim kız evlenmek istiyor. Varsa münasip bir erkek kızımızı ver.
O ya işte
Yok.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim.
O bizim kültürde o
Evlenmek isteyen kız yok.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
yok ya. Bizim kültürde ona diyemem.
Artık bu zamanki bayanlar var ya, artık evlenmek de istemiyor.
Kendisi buluyorlar.
Nasıl istemiyor? Koca karın mı çekiyor?
Evet.
İnan ki. Bak şimdi Ramazan bir konuya değindi, dedi ki elini bir şey sürmediği ne de halde koyun istemiyor.
Halde.
Nasıl koyun istemiyor? Bak benim koyun varken ekmek bile ben evden almıyordum. Hepsi markette. Ekmekmiş, yemekmiş, içmekmiş marketten alırdık. Ona rağmen onlar sıkılırdı.
Allah.
Neyse konuyu değiştirelim.
Yok, herkes için geçerli.
Yo yo öyle öyle. Ben
Buna rağmen
Genel olarak söylüyor, doğru.
no ya adam ya işte geçen gene dedik adamlar devlet olmuş zengin ama besisi var koyunu var diye millet kız vermiyor adam çocuklar.
genel olarak söylüyorum. Yani genel olarak söylüyorum. Yani eskiden sen biliyorsun.
Çocuğu oraya buraya gönder.
Sabah benim annem onlar kalkar, Arif çoban geliyor, hangi yemeği yapıyor?
Evet.
Ne hazırlayayım çobana? Çoban akşam üzeri koyunun yanına gidiyor. Hangi yemeği koyayım çobana, yemek yapayım göndereyim. Mesela peynirmiş, yağmış, yoğurtmuş. Hiç dışarıda aldığımızı gördün mü?
O zamanlar ablaların da bu çobanın eşyalarını koyan ablaların da asaletleri vardı ha.
Hepsini tabii ki yani
Bazıları böyle kirli kirli malzeme koyardı.
ya bazıları az koyardı.
Bazıları
Çobanına bakarlar.
da temiz. İşte onların da namı şamı vardı.
Tabii.
Hatta bizim yaylada var birkaç tanesini isim vermeyelim. Tabii onlar şımarır da diğerleri de der bize ne olmuş. Onun için isim vermeyelim.
Ya şimdi
Kimin malzemesi güzelse çobanlar der pe onun yanına gidelim.
şimdi ben övmek istemiyorum. Benim annem bir numaraydı. Annem kendisi hazırlamaz da çobana derdi.
Senin annen Kavani'de bir numaraydı.
Bunda da şey, çoban yemeğini kendisi hazırlamaz. Çobana derdi git ne alırsan al, heyvene koy götür.
Evet. Kavanisi çok güzeldi.
Aa, yağı peyniri bir numaraydı.
Evet. O çok güzeldi. Evet.
Bu elemanda fazla panel yok mu? Bir daha koysun o çoban şeyin oraya. Diyor panel az oraya.
Haber geldi arkadaşlar. Bir yerde bir tane besi tosunu ölmüş, mındar olmuş. Aradılar, dediler gelin köpeklerinize götürün. Şimdi Fethi ile Ahmet gidip onu yayladan getirecekler. Parçalayıp etini ramoka atacaklar. Köpeklerimiz burada yesinler. Burası Tuz Gölü çiftliği arkadaşlar. Ramazan Badılı'nın çiftliği, benim biraderim. Ramazan Badılı kendisi yurt dışındayken buraları ben yapmıştım. O para gönderirdi. Ben de yapardım. İşte daha sonra beraber 4 yıl, 5 yıl beraberdik. İşte ben geçen sene koyunlarımı sattım. Burası bizim çiftliğimiz. Burası böyle. Bizim Konya'dan gelen elemanımız da Mustafa Bey. Sen işini yap Mustafa Bey. Ben sana mani olmam. Senden sonra konuşur. Bu da oğlum Seyfo.
Bizim burada iki tane panelimiz vardı. Eski videolarımızdan da belki görmüşsünüzdür. Bizim ilk videolarımızda bile bu panelleri kurduklarında buranın videosunu çekmiştim ben. Bunu gerçi ben o zaman Facebook'ta paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar burası Tuzgölü Çiftliği diyoruz. Buranın yer altındaki suyu acıdır. Tuzludur. Biz yine de tam şuraya bir tane sondaj vurduk. Buraya. Buraya bir tane sondaj vurduk. Dedik bir deneyelim. Belki şansımıza tatlı su çıkar. 12 metre falan bir sondaj vurduk. Su çıktı. Su zehir. Sanki avuçtan tuz koymuşsun içine. Sonra dedik ya bu suyu sürekli akıtalım. Belki sonrasında biraz tadı kırılır. Koyun içer. Tuttuk işte bu panelleri kurduk. Buradan elektriği çektik. Oraya da bir tane dalgıç attık. Şuradan götürdük. Şuraya bağladık. Oraya bir havuz koyduk biz. Orada suyu akşama kadar akıttık. Şimdi burada panelin anahtarlığı var. Anahtarlığı açtın mı hemen elektrik devreye giriyor. Su akıyor. Anahtarı kapattın mı su kapanıyor. Ama eğer akşam olursa anahtar açık da olsa su kapanır. Elektrik güneş almadı mı su kapanır. Baktık olacak gibi değil. Su tuz. Buralar hep bembeyaz oldu. Günlerce, haftalarca, aylarca su aktı ama hiçbir işe yaramıyor. Sadece buraları sulayabiliyorsun. Şu işte buralarda toz kalkmasın, o işe yarıyordu. Daha sonra biz iptal ettik. Buradaki iki panel, bir panel 4000-5000 lira para. İşte şimdi bugün geldiler, dedik buradaki paneli de dedik sökün. Götürün şu bizim büyük eve takın. Oranın elektriğini biraz güçlendirmek lazım. Çünkü bizim çeşmenin güneş enerjisinin sıcak soğuk suyunun bütün her şeyin elektriği oradan temin ediliyor. Oradan biz hat çektik buraya. Bakın burada dinamo var. Aynı zamanda dalgıç da kuyunun içinde. Biz suyumuzu, yani suyunu açtın mı açılıyor, kapattın mı kapanıyor. Bunun sayesinde oluyor. Buradaki sistemin sayesinde buradaki bütün elektrik de oradan geliyor. Oranın elektriğin güçlü olması lazım. Herhalde buranın aküleri değişti. Şöyle bir gidelim. Bunlar beni tanımıyor. Elimde de sopa yok. Biz kablama dolaşıyoruz ya. Ödüm koptu ya. Allah Allah.
Burası çobanların yeri. Burası banyo yapılma yeriydi. Burada banyonu yaparlardı. Burada da yatıp kalkarlardı. Bu da ranzaları. Bazıları ranzada yatardı. Bazıları yerde yatardı. Neyse. Bir bismillah diyelim, bir bakalım. Evet, aküler sıfır değişmiş. Biri orada. Akülerimiz jel akü arkadaşlar. 150'lik jel akü. Bunlar yani jel dediğimiz batarya gibi aküler. Toplam 300'lük akü var burada. İki tane 300'lük akü var. Bunların enerjisi nereye gidiyor? Burada mini buzdolabı çalıştırıyoruz. Lambalar var. Bütün ahırların lambaları da buradan gidiyor. Lambalarla bu iki akü bitmiyor. Yani ne gece ne gündüz, istersen sürekli açık bırak. Yine o lambalar aküleri bitirmiyorlar. Lambalar da zaten bu az yakan lambalardan. Şimdi ustamızın yanına bir gidelim. Ustamızı da tanıyalım. Belki sizin de işinize yarayacak şeyler söyler. Adam bu işi yapıyor. Dağdasın, kırdasın, bayırdasın. Sana panel lazım, sana akü lazım, elektrik lazım. Ben bu adamı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir çıkarım da yok. Ben sadece burayı kurduğumuzdan bu yana biz bu adamla çalıştığımız için yanlış birisi olmadığını, helal biri olduğu, ne bir kurşunu fazla alır ne bir kurşunu da eksik alır bir arkadaşımız. Dürüsttür. Onu ben ona kefilim. Şimdi biz bunları da buraya kuracağız. Onlar da herhalde şuraya kurarlar. Oradan işte içeriye bağlarlar. Böyle arabalarıyla. Evet. Şunlar bizim iki tane eski akümüz. Fazla ben yazılar görünsün istemiyorum. Çünkü reklam oluyor. Biz onun çilesini çektik. Şöyle kamera sallayayım da. Bunlar bizim oradaki eski aküler.
Bunlar olmuyor bir ara siz döktük. Bunlar nerede?
Evet, eski akülerimiz yerli aküymüş. Bunlar Avrupa aküsü herhalde, farkı da var değil mi?
Var var tabii, daha kaliteli.
Daha kaliteli, evet. Daha uzun ömürlü.
Daha uzun ömürlü.
İnşallah, inşallah.
Onlar gerçek.
Evet arkadaşlar, yeni akülerimiz bunlar.
Elemanımız Mustafa Bey. Mustafa Bey merhaba.
Merhaba Halil abi.
Kendini şöyle bir takipçilerimize tanıtır mısın?
İsmim Mustafa Özdemir. Güneş paneli sistemleri kurulum montaj işleri yaparım.
Evet.
Yerimiz Konya'da. Bu işlerle uğraşırız. İyi bir sistemler, geleceğe yönelik sistemler. Güneşten enerji üretiyoruz. Bedava enerji.
Öyle. Telefon numaranı söyler misin?
505 701 47 36.
Evet. Eyvallah. Teşekkür. Arkadaşlar işiniz bu konu hakkında Mustafa Bey'e düşerse çekinmeden arayabilirsiniz. Kefili benim. Benim ismimi vererek seni arayan olursa Mustafa Bey indirim yapacaksın.
Aynen, aynen.
Çünkü Türkiye'nin her yerinden seni arayabilirler.
Aynen.
Uzak kalır gidersin gitmezsin bilmiyorum artık işine göre değişir. Şunu da belirtelim. Sen herhalde tarlalardaki sistemi de yapıyorsun.
Aynen. Tarlalardaki sistemler, arazilerdeki çatı sistemleri, ev sistemleri hepsini yaparız.
Tarla sistemleri.
Dalgıç motorları çalıştırma, satışlı sistemler, projeli sistemler hepsini yaparız.
Evet. Tamam. Bunları da söyle ki sadece çobanlar seni aramasınlar.
Hepsini yaparız. Aynen.
Tarla sahipleri de arasınlar.
Her türlü sistemi kurarız.
Orada iki tane akü var ha.
Onları indireceğim abi.
Aha. Tamam, teşekkür ederim. Sen şimdi çalışıyorsun.
Ben teşekkür ederim abi.
Ben senin çekimini yapacağım. Yukarıda iki tane akümüz kaldı arkadaşlar. Aha. İsmi görünmesin. Reklam oluyor kardeşim ya. Başımıza iş açacak. Arkadaşlar buranın da çok işi var. Daha yemekler falan yapacağız. Yemekler yiyeceğiz. Bakın dışarıda bir sürü eski akümüz var. Şöyle bir yapalım. <clears throat> Şöyle yapalım. İsimleri gözükmeyecek şekilde. Burada 2, 4, 6, 8 tane akü var. 2 tanesini de aldılar arabada 10. 10 tane eski aküyü verdik. 8 tane sıfır da getirdik. 2 oraya, 6 buraya kurulacak. Yani demem o ki daha işimiz çok. Daha bu paneller de kurulacak. Bu benden sonraki paneller bunlar da kurulacak. Yani videoyu uzatmak istemiyorum. Başını da ağrıtmak istemiyorum. Videonun ikinci bir bölümünü yapmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Abone olduysak kanalımıza, videomuza bir yorum, bir beğeni ile destek verirseniz mutlu olurum. Görüşürüz. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.